Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bugün arkadaşlarımızla beraber e, Livik haritasında bir takım maçı oynadık arkadaşlar. Ben keyif aldım oynarken. Umarım sizler de izlerken keyif alırsınız. Lütfen kanalıma destek olmak için de lütfen abone ol, beğeni yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Arkandayım Cengiz abi.
Burada P doksan var. Ben hazırım.
Parçalar şarjör.
Adamlar şurada. Aha şurada adam geliyor.
Adam geliyor. Mert.
Burada adam var hala, ben size söyleyeyim. Mantarın burada.
Var var.
Nerede? İşaret atılmıyor.
Kimse görünmüyor ama burada adam gelecek.
O senin vur senin vurduğun mantardan geldi zaten ya.
Aa buradaymış, tamam. Ee, midden aha midin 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 orta binasındalar.
Ula Ural susturucuyu iyi çektin ha.
Bir tanesi bayıldı.
Tamam.
Yedi bir headshot. Biri baygın, biri headshot'tı şu anda. Şurada. Helal. Ah, demire çarptı. Abi. Arkadaşını geçirmeye çalışacak. Ah, kafasının yanından geçti. Helal. Bir tane de ben bayılttım. Rush. Koşalım oraya hadi. İki baygınları var.
Aha son dakika. Kaçarken. Tamam orası temiz diyeceğim. Bir kişi var orada herhalde bildiğim kadarıyla.
Bir kişi var. Bir kişi var. Bir kişi var.
üç x ile vurdum bunların hepsine.
Ben de, ben de, ben de.
Bu arada.
Üstte hala. Tamam temiz abi.
Abi.
Öldü mü adam?
Bitti bitti. Temiz abi temiz.
Bana bir lazer bulursanız. Aha, adam var.
<clears throat> Bir dakika.
Görebiliyor musunuz baygını? Ağacın arkasında şurada.
Yok abi göremiyorum. üç x'im var lazım mı?
Bizde de üç x var abi. Arkadaşı varsa o baydığımı kaldıracak benim. Aha, sislediler şurayı. İki kişiler. Biri sisin içine girdi. Şuraya gidiyorum ben.
Abi alan, alan dışılar abi. Bunları karşılayalım.
Bir kişi bana oynayabilir mi?
Çatıda abi.
Baydım abi.
Tamam, kalkamaz o daha. Bir kişi daha var orada, dikkat edin.
Çatıda duruyor hala. Bomba geldi.
Çatıyı ben göremiyorum.
Çatı şura. Kim gitti?
Şunu, şu onun kafası mı?
Mert. Mert acele etme Mert.
Geldim Mert. Aldınız mı?
Yok abi yok. İki kişi burada bunlar.
Sağdan koşacak.
Tam biri gitti.
Sağda o çatıdaki adam hala sağda.
Çatıdaki duruyor öyle.
Çattaki adama.
Ben fokusum oraya. Ah, kaçırdım kafayı.
İkinci katta. Bomba yok mu?
Adam. Oraya nasıl çıkmış abi o?
Buradan ortadan çıkılıyor ya da bomba yok mu bura?
Var abi. İçeride mi?
Ha içeride. Yatıyor.
Aldım tamam.
Tamam, girin alana. Hadi. Karşıladılar bizi.
Abi alan çok alan çok kötü bir abi.
Abi şunu D P'ye çevireceğim ya.
Adamlar var karşıda, bizi bekliyorlar.
Geliyorum.
Drop'un dumanın tuttuğu yerde. Muhammed dört x'im varmış, niye söylemiyorsun kardeşim?
Attım oğlum şimdi dört x'e buraya.
beş elli altı lazım mı?
Yok, iki yüz on yedi tane var. Bizim adam aldılar.
Mert geldim.
Nerede abi adamlar?
Şurada. Mert'i tutabilecek misin abi? Geleyim mi?
Tuttum tuttum. Tuttum Mert'imi.
Abi alan geliyor.
Aynen alan geldi.
Nerede? Adamlar nerede abi?
Orada tepedeler Muhammed.
Hani oğlum?
Can bas. Can yok mu Mert?
Kaçmış olabilirler Muhammed.
Bıraktım.
İşte ya alan çok çabuk geliyor ya.
Bas hemen. De alana çabucak da yetişebiliyorsun. Öyle bir şey de var.
Aldım abi, aldım, aldım.
Helal. Son iki kişi.
Son iki.
Karşımızdan sıkıyorlar.
Abo gittim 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 ben gittim gittim ben.
Ben son anda kurtardım. Muhammed dikkatli ol.
İkiye iki kaldınız. Yok bir, bir kaldınız.
üçe iki.
Bir kaldınız bir. İkiye bir kaldınız.
Abi kalan beş kişi diyor. üçe iki kaldık.
Abi
Ha, biz gittik. Ben de gittim.
Muhammed alana koşmamız lazım.
İkiye birsiniz.
Muhammed alana gel benimle beraber. Adam burada yeşil kamuflajlı. Muhammed gel bana adamı oynayalım.
kurban olayım ya. Sen niye ayrı gittin ki? Bekle şimdi kanka, onlar gelecekler buraya.
Tek kişi Muhammed.
O da şuradaki sarı binanın içinde yeşil kamuflajlı. Bak tepede gördün mü Muhammed?
İşaret at. Ben göreceğim de işaret atmıyorsun ki.
Yedi bir tane benden.
Alın, alana girin alana. Son yirmi.
Armaları yemedi.
Tam sınırda kaldı ha var ya.
Bugün kilim çekilecekti. Aa gördüm adamı.
Kaçamazsın.
Haydi güle güle.
Elinize kolunuza sağlık. Güzel oldu.
Elinize sağlık.